Ona bir itiraz yok ama bunun tersi yanlış mı? İyi ahlaklı olabilmek için mutlaka Allah'a inanmak gerekiyor mu?
Hayır. Allah'a inanmak gerekiyor. Ben o her zaman da söylüyorum.
Mesela Japonlar Allah'a inanıyor mu?
Hayır, hayır. Ben buradaki söylediğim şey ayrı bir şey. İyi ki bunu söylediniz. Hızlı geçince burası anlaşılmayabilirdi. Ben ahlakın rasyonel temelinin, dikkat edin, mantıksal temelinin ancak Allah varsa olacağını mümkün olduğunu düşünüyorum. Yoksa ateistlerin birçoğu dindarlardan çok daha ahlaklı da olabilir. Yani şeyin rasyonel temeliyle ahlaklı olup olmamayı karıştırmamak lazım.
Evet.
Yani bu da tabii işte rasyonel temel nedir şeklinde işte felsefe burada bize özellikle yardımcı olur.
Ahlak konusu da
Tabii. Ateistlerin birçok dindardan çok daha ahlaklı olabileceğinden en ufacık bir şüphem yok.
bir daha duyabilir.
Fakat ateistlerin birçoğunun birçok dindardan çok daha ahlaklı olabileceğini ve olduğuna dair hiçbir şüphem yok. Fakat onu Allah bilir.
Yeri cennet midir?
Biz kimseninle ilgili yani ben genelde şunun yeri cennet midir, cehennem midir şeklinde sorulara pek cevap vermiyorum.
Ama madem iyi ahlaklı değil mi? O da çok zor bir soru.
Onu Allah bilir diyorum hepsine. Fakat rasyonel temeli olmaz. İnsanların içinde modern psikolojide deneyler var. Ayrı bir konu, vakit bulursa 1 yaşında 2 yaşındaki bebeklik döneminden itibaren insanlarda ahlakla ilgili eğilimler çıkıyor. Bu da bir yerde şunu gösteriyor. İnsanlar aslında doğuştan bir ahlakla ilgili kapasite sağlıyorlar. Ateistler ahlaklı olduklarında aslında Allah'ın fıtratlarına koyduğu ahlaklı olmayla ilgili bir şeyi yerine getiriyorlardı. Fakat her şeye rağmen fıtratına uyan biri olur ateist ahlaklı olduğunda ama her şeye rağmen Allah'a inanmazsa, fıtratına uymuş olsa da o rasyonel temel bulmaz. Evet. Burası çok daha konuşulmaya da. Bununla ilgili yazdığım müstakil bir makale var. Ahlak delili diye.
Ahlak üzerine yüzlerce, binlerce cilt kitap yazılmış değil mi tarih boyunca?
Evet. Benim de en son yazdığım, bitirdiğim makale ahlak delili üzerindeydi. Yani var olan ahlaki yapının niye Allah'ın varlığını gösterir şeklinde bir yaklaşım sergiliyordum orada.
Twitter'da gün